Arkadaşlar merhaba. Önceki dersimizde Türkiye ekonomisini 1980'e kadar getirmiştik. 79 dönemine kadar getirmiştik, bitirmiştik. Ve geldi bugün Türkiye ekonomisinde ekonomik milat diyebiliriz. Şuraya yazalım isterseniz. Ekonomik milat. Yani Türkiye ekonomisinde çok ciddi bir yapısal dönüşümün başladığı bir dönem. 1980 ve sonrası dönem. Çok farklı uygulanan ekonomik politikalar açısından bu dönemi bir madde madde özetlemeye çalışacağım. Hatırlayalım, 1970'li yıllarda dünyada iki tane petrol krizi yaşanmıştı. 73'te birincisi, 78-79'da ikinci petrol krizi ve maalesef özellikle de en çok etkilenen bu petrol krizinden en çok olumsuz etkilenen ülkelerin başında da Türkiye gelmişti. Çünkü Türkiye petrole dışa bağımlı, tükettiği petrolün hemen hemen %95'ini ithal eden bir ülke konumundaydı. Dolayısıyla bu petrol krizlerinin sonucunda maalesef Türkiye iç talebe yönelik ihtiyaç duyulan malların, en temel malların üretimini yapamayan bir ülke durumuna gelmişti. Evet, Türkiye bırakın ihracatı, dışarıya mal satmayı, döviz kazanmayı, yerli iç talebe yönelik en temel malları dahi üretemeyen bir ülke pozisyona düşmüştü. Dolayısıyla 1980 sonrası niçin böyle bir politika izlenmişti ya da izlemek zorunda bırakılmıştı IMF tarafından? Bunu anlayabilmek için geri planını, yani 70'li yılları gerçekten iyi analiz etmek, bilmek gerekiyor. Demek ki Türkiye 1980'lerin başına geldiğinde petrol krizi nedeniyle temel tüketim mallarını dahi üretemeyen bir ülke durumuna gelmişti. Maalesef filmlerde izlediğimiz gibi temel tüketim mallarının kuyruğu vardı. Dolayısıyla Türkiye maalesef mecburen IMF ile anlaşmak durumunda kalmıştır. Standby anlaşması dediğimiz IMF ile evet, Türkiye Uluslararası Para Fonu ile standby anlaşmaları imzalamak zorunda kalmıştır. IMF Üye bir ülkeye yardımda bulunurken, daha doğrusu kredi verirken, borç verirken hiçbir zaman o zorda kalan ülkenin, zaten IMF'den eğer kredi almak zorunda kalıyorsanız demek ki zor duruma düşmüşsünüzdür. Zorda kalan hiçbir ülkenin asla işsizliğini, enflasyonunu, fakirliğini, kişi başına milli gelirini büyümesini düşünmez. IMF'nin düşündüğü bir tek şey vardır. Verilen kredinin en az riskle geri dönmesini sağlamak. Evet, IMF bir zenginler kulübü gibi düşünürsek orada zengin ülkelerin parası vardır. IMF zorda kalan bir ülkeye kredi verir ve o kredinin en az riskle geri dönmesini sağlar. Yoksa sizin işsizliğiniz artmış, enflasyonunuz artmış, büyümeniz daralmış, yoksullaşmışsınız. Bunlar IMF'nin umurunda olan şeyler değildir. Dolayısıyla IMF'nin genellikle kredi verirken dayattığı genellikle acı reçetedir arkadaşlar. Evet, IMF genellikle şartlı kredi verir, şartlı borç verir ve öne sürdüğü şartlar da genellikle acı reçetedir. Yani bunlar hep böyle sıkı para politikası, sıkı maliye politikası, daraltıcı politikalar öngörür. Bunun sonucunda ne olur? Enflasyon artar, büyüme düşer, yoksulluk artar, işsizlik artar. Ama bunlar dediğim gibi IMF'nin umurunda olan şeyler değildir. Nitekim maalesef Türkiye'de de 1980 sonrası IMF ile yapılan seri stand-by anlaşmaları sonucunda maalesef birazdan özetleyeceğiz. Enflasyonu neler olmuş, işsizlikte neler olmuş hep birlikte göreceğiz. Evet, 1980-89 dönemini özetledik. 80 ve 89 dönemine biz liberal dönem diyebiliriz. Hatırlarsak iktisada giriş dersinden Adam Smith'in bir sloganı vardı. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Yani burada Adam Smith devlete seslenmişti. Devlete diyordu ki ey devlet sen bırakınız yapsınlar. İç ekonomik faaliyetlere müdahale etme, isteyen istediği malı istediği kalitede üretsin, istediği fiyata satmaya çalışsın. Ekonomi kendi kuralları içerisinde kendi kendini temizler, piyasayı dengeye getirir. İç ekonomik faaliyetler serbest olsun. İkinci bölümü neydi? Bırakınız geçsinler. Bırakınız geçsinler de dış ekonomik faaliyetler de serbest olsun. İhracat, ithalat, sermaye hareketleri serbest olsun. Yani ekonomi kendi kuralları içerisinde çalışır, kendi kendini düzlüğe çıkartır. Sen devlet olarak ekonomik devlet olma. Sosyal devlet ol, sağlıkla uğraş, eğitimle uğraş, güvenlikle uğraş, insanların mal ve can güvenliğini sağla ama ekonomiye müdahale etme. Böyle bir dönem. Tabii ki biraz da zorunlu, yani IMF'nin gelişmiş ülkelerin dayatmasıyla uygulanmış bir politikadır. Ve buna zemin hazırlamak için de 12 Eylül 1980'de yine Türkiye'de maalesef bir askeri darbe yapılmış, demokrasiye bir ara verilmiştir. Evet, 1980'de Türkiye ekonomi tarihine 24 Ocak kararları diye geçen bir yapısal paket uygulamaya konulmuştur arkadaşlar. Tabii bu IMF'nin dayatmasıyla uygulanmış bir politikadır. Kararlar genel itibariyle liberal politikalardan oluşmaktaydı. Yani dışa açılmacı, bakın ithal ikameci politika dışa kapalıdır. Bir malı ithal etmek yerine ülke içerisinde devletin desteğiyle üretilmesini sağlama politikasıydı. 1980'e kadar Türkiye'nin uyguladığı politika buydu. İthal ikamesine dayalı sanayileşme politikasıydı. Fakat 24 Ocak 1980 kararlarıyla birlikte bu politika terk edilmiş, bunun yerine ihracata dayalı, dışa açık bir büyüme politikası, kalkınma politikası uygulamaya konulmuştur. Bu tabii ki liberal bir politikaydı. Peki 1980'deki 24 Ocak kararlarıyla uygulamaya konulan liberal önlemler neleri kapsıyordu? İşte burada IMF'nin izlerini görebiliyoruz arkadaşlar. IMF'nin dayatmasıyla sık sık devalüasyona başvurulmuştur. Devalüasyon, hükümetin aldığı bir kararla milli paranın yabancı paralar karşısındaki değerinin düşürülmesidir. Yani 1 dolar 6 TL iken hükümet diyor ki devalüasyon yaptım, artık 1 dolar 6 TL değil, 1 dolar 8 TL. 1 dolar 9 TL. %50 devalüasyon yaptım. Türk parasının yabancı paralar karşısında değerini düşürdüm. Bir diğer şey yine IMF'nin tüm ülkelere, zorda kalan tüm ülkelere dayattığı bir politikadır. İç talebi daraltmak. İç talebi daraltacaksınız. Bu nasıl olabilir? Sıkı para politikasıyla, sıkı maliye politikasıyla vergi oranlarını artırırsınız ve hükümet olarak kamuda çalışan personelin maaşlarına zam yapmazsınız, yüksek oranda zam yapmazsınız. Dolayısıyla insanların, halkın satın alma gücü azalır ve daha az tüketmeye başlar. İç talep daralır. Türkiye'de 1980'li yıllarda zaten halkın alım gücü düşük, zaten insanlar yoksulluk sınırında yaşıyor. Temel mallarını, temel ihtiyaçlarını zor karşılıyorlar. Bir de iç talebi daraltmak ülkenin daha da yoksullaşması, temel ihtiyaçlarını karşılayamaması anlamına geliyor. Ama dediğim gibi bu IMF'nin umurunda olan bir şey değildir. Evet, teşviklerle ihracatı desteklemek, dışa açılmacı bir politika. İhracata açılacaksınız. Fakat hiç kimse şunu sormuyor tabii ki. İhracat yapabilmek için önce üretmek gerekiyor. Türkiye iç talebi karşılayacak üretimi yapamıyor.
Türkiye'de yaşayan insanların temel ihtiyaçlarını karşılayacak üretimi yapamayan bir ülke acaba dünyaya ne satacak, ne ihraç edecek? Bunu soran ve sorgulayan yok maalesef. Tabii ki buradaki politika tipik bir sömürme, sömürgecilik politikasıdır. Yani Türkiye'nin tarım ürünlerini, Türkiye'nin doğal kaynaklarını, madenlerini ucuza, nereden ucuza? Çünkü devalüasyon yapıyorsunuz. Sizin mallarınız daha ucuza yurt dışına satılmaya başlanıyor. Böyle bir politika tamamen tek taraflı çıkar sağlayan, hani moda bir kavram var, win-win, kazan kazan. Maalesef IMF'nin şurada dayattığı liberal politikalar bir tarafın kazanmasına, diğer tarafın kaybetmesine, yani Türkiye'nin kaybetmesine yol açan politikalardı. Şimdi ondan sonra neler olmuş? Burada zaten göreceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer şey fiyat kontrollerini ve temel mallara yapılan devlet desteklerini kaldırmak. Devlet artık temel mallar üreten firmalara destek vermeyecek. Böyle bir liberal politikalar. Peki bu liberal politikaların, IMF'nin izlerini hissettiğimiz liberal politikaların ekonomiye yansıması ne olmuş? Bir bakalım. 1970'li yıllarda, yani dışa kapalı ithal ikameci politikaların uygulandığı dönemlerde ihracatın gayri safi milli hasılaya oranı X bölü GSMH, ihracatın gayri safi milli hasılaya oranı %5'in altında kalırken 1983-89 döneminde ortalama %14 olmuştur. Yani görüntüde ihracatımızın arttığı %5'ten %14'e bakın. İhracatın gayri safi milli hasıla oranı artmış görünüyor. İyi bir şey gibi görünüyor ama burada şunu sorgulamak lazım. Türkiye ne üretti? Dış dünyaya ne sattı acaba? Ne ihraç etti? Eğer katma değeri yüksek, teknolojik katma değeri yüksek olan teknolojik ürünler, sanayi ürünleri satmışsanız bu çok olumlu bir gelişme. Ancak Türkiye'nin 1980'lerde sanayisi çok geri, teknolojik üretim seviyesi çok geri, teknolojik kapasitesi, kullanım kapasitesi çok geri. Dolayısıyla Türkiye'nin dünyaya sattığı şey tarım ürünleri, madenler, ucuza, yani Avrupa'nın, Amerika'nın, Avrupa'nın özellikle de Avrupa'nın temel ham maddesini, temel madenlerini ucuza sağlamış olduk. Başka bir şeye yaramadı. Hemen şunu da eklemek lazım arkadaşlar. 12 Eylül 1980 yılında askeri darbe yapıldı ve sıkı yönetim ilan edildi. Askeri yönetim 1983 yılına kadar iktidarda kaldı. 1983 yılında seçim yapıldı ve liberal politikalar izleyen bir hükümet iş başına geldi. Demek ki 1983'e kadar askeri yönetim var iş başında.
Evet, 1984'ten itibaren ithalat kademeli olarak serbestleştirildi. Yani ithalatın önündeki engeller, ki bu engeller bir, gümrük vergileridir. Yüksek gümrük vergileriyle bir malın ülkeye girişini zorlaştırabilirsiniz. Yurt dışına aldığınız, ithal ettiğiniz bir malı diyelim ki 1 dolar alıyorsunuz. %100 gümrük vergisi koyarsanız bu maliyeti 2 dolara çıkar. Dolayısıyla ithalatı biraz cazip olmaktan çıkartabilirsiniz. İthalatın ikinci olarak önündeki en önemli engel daha net, daha keskin ithalat yasakları veya kotaları koyabilirsiniz. Yani yüksek gümrük vergisine rağmen bu malı ithal etmek isteyen firmalar, bu malı tüketmek isteyen tüketiciler olabilir. Daha net ithalatı kısıtlamak istiyorsanız kota koyabilirsiniz. Miktar kısıtlaması. Diyebilirsiniz ki 2020 yılında şu gruptaki mallardan şu miktardan fazla ülkeye ithalatı yasaktır. Kota koyabilirsiniz. Daha da en radikal tedbir ithalat yasakları. Şu ürünlerin ülkeye ithalatı yasaktır diyebilirsiniz. Evet, işte 1984'ten itibaren liberal bir hükümet 83 yılında hükümet olduğu için, uygulamaya iş başına geldiği için ne yapmıştır? 1984'ten itibaren ithalatın önündeki engelleri yavaş yavaş kaldırmaya başladı arkadaşlar. İthalat serbestleşmeye başladı. Bunun sonucunda ne olacak? Göreceğiz. Maalesef dış ticaret açıklarımız, ödemeler bilançosundaki açıklarımız giderek artmış ve kronikleşmiştir maalesef. 1980 yılında M bölü gayri safi milli hasıla, M dediğimiz ithalat arkadaşlar. İthalatın gayri safi milli hasılaya oranı %10'un altındayken 1983-89 döneminde ortalama %20 olmuştur. Evet, demek ki ithalatın gayri safi milli hasıla içindeki payı iki kat artmıştır arkadaşlar. Bu da liberalleşmenin bir sonucudur. Bir diğer önemli şey, 1981 yılında banka faiz oranlarındaki sınırlamalar kaldırılmıştır. Evet, o zamana kadar kontrol vardı. Hükümetin bir Merkez Bankası'nın kontrolü vardı. Bankaların faiz oranlarında bir sınırlama vardı. Bu kaldırıldı ve bunun sonucunda ne olmuştur? Hemen otomatik olarak faizler yükselmiştir. Faizlerin yükselmesi arkadaşlar, kredi faizlerindeki yükselmeler maliyet demektir. Yani iş dünyasında üretimde maliyetlerin artmasına yol açıyor. Bu da ne oluyor? Şimdi göreceğiz. Enflasyona yol açıyor maalesef.
1984'te döviz alım ve satımı serbestleştirilmiştir. Önceden insanların döviz alması, satması yasaktı arkadaşlar. Dövizle kimin işi olabilir? İhracatçının ve ithalatçının. Bunlar da yapacakları ihracat ve ithalat belgelerini Merkez Bankası'na götürerek onun karşılığında gerekli olan dövizi alıp satabiliyorlardı arkadaşlar. Onun dışında insanlar döviz alıp satamazlardı. Yanlarında döviz taşıyamazlardı. Türk parasını koruma kanununa muhalefetten cezası vardı. 1984'ten itibaren Türkiye'de döviz büroları, döviz büfeleri açılmaya başlandı. Evet, geldik. Şimdi şurada ithalatın serbest bırakılması, bankaların faiz oranlarındaki sınırlamaların kaldırılmasının enflasyona yansıması maalesef. Enflasyon yani tüketici fiyat endeksi, tüketicileri ilgilendiren, yaşam maliyetini ilgilendiren TÜFE 1983-88 döneminde, yani liberalleşmenin, dışa açılmanın, ihracatın, ithalatın serbestleştirildiği dönemde ortalama 83-88 döneminde %46 oldu arkadaşlar. Şu anda gelişmiş dünyada, gelişmiş ülkelerde bakıyoruz enflasyon diye bir sorun yok. Enflasyon düşük tek haneli enflasyon, yani %1 ile 5 arasında bir yerde, genellikle de %1-2 civarındadır. Zaten biz iktisatçı olarak hiçbir zaman sıfır enflasyonu istemeyiz. Enflasyon düşük tek haneli, yani kesimler arasında, sektörler arasında, üretim faktörleri arasında ekonomi ve makro dengeleri bozmayacak ılımlı enflasyon iyidir. %1-2 gibi enflasyon. Maalesef Türkiye'de liberal politikaların izlenmesi sonucu, IMF'nin dayattığı politikalar sonucunda enflasyon %46 olmuştur. Yine bakın buraya bir not düştüm. 1989-93 döneminde ise maalesef daha da artmış, ortalama %68'e çıkmıştır TÜFE, tüketici fiyat endeksi, yani yaşam maliyeti %68. Buradan şöyle bir sonuca çıkabiliriz. Maalesef Türkiye'de 1980 yılı sonrasında izlenen liberal politikalar, IMF'nin dayattığı standby anlaşması çerçevesinde dayattığı politikalar sonucunda enflasyon kalıcı bir hale gelmiş, kronikleşmiştir. Buna biz kronik enflasyon diyoruz. Bir türlü düşürülemeyen yüksek iki haneli enflasyon, kronik enflasyon. 2020 yılı olmuş, maalesef hala Türkiye'nin en önemli konularından birisi enflasyon. Evet, enflasyon kronikleşmiştir. Geldik bir diğer şey, 1989 yılında yurt dışından ülkeye ve ülkeden yurt dışına sermaye transferi serbestleştirilmiştir. Serbestleştirilmiştir.
O zamana kadar sermaye giriş çıkışları yasakken, kontrollüyken 1989 yılında konvertibiliteye geçişle beraber sermaye giriş çıkışları serbestleştirilmiştir arkadaşlar. Ve bir diğer şey, önemli bir madde, maalesef liberal politikalar sonucunda, biraz da popülist politikalar sonucunda hükümetin harcamaları kontrolsüz bir şekilde artmış. Bunun sonucunda bütçe açıkları kontrolden çıkmış. Bütçe devletin maliyesi, yani devletin gelir ve giderleri arasındaki fark, giderleri kontrolden çıkmış. Hükümetler önceden Merkez Bankası'na avans şeklinde borçlanıyordu. Bunun zararı şuydu arkadaşlar. Merkez Bankası hükümetin para ihtiyacını karşılayabilmek için kontrolsüz bir şekilde para basıyordu. Karşılıksız para basıyordu. Bu da enflasyona yol açıyordu. Bunun yerine hükümetler özel sektörden, özel bankalardan maalesef yüksek faiz oranları ile borçlanmak zorunda kalmıştır. Bu da ayrı bir soruna yol açmıştır. Evet, görüldüğü gibi özetlersek 1980 sonrası IMF ile yapılan standby anlaşmaları sonucunda şartlı krediler alınması sonucunda ve IMF'nin desteklediği, Batı dünyasının desteklediği liberal politikalar izleyen hükümetlerin iş başına gelmesi sonucu liberal politikalar izlenmiş. 24 Ocak kararları ile 24 Ocak 1980 istikrar tedbirleri, yapısal politikalar Türkiye ekonomisinde bir mali milattır, yapısal bir dönüşümdür. Devletin ekonomideki payı azaltılmış. 1980'e kadar devlet ekonomide aktif görev alan kamu iktisadi teşebbüsleri, KİT dediğimiz, devlet bizzat fabrika kurarak üreten devlet olarak ekonomide görev almıştı. Oysa 1980'deki 24 Ocak kararlarıyla beraber IMF'nin dayatmasıyla liberal politikalar uygulamaya konulmuş. Devlet artık üreten devlet olmaktan çıkmış, düzenleyen ve denetleyen devlete dönüştürülmüş, devlet ekonomiden biraz pasifleştirilmiş, artık devlet sadece liberal politikaları uygulamaya koyarak denetlemeye başlamıştır. Bunun sonucunda maalesef gördüğünüz gibi enflasyon artmış, işsizlik artmış, dış ticaret açığı artmış, bütçe açıkları artmış ve bunlar Türkiye ekonomisinde kronikleşen sorunlar haline gelmeye başlamıştır. Öte yandan devlet artık yeni bir fabrika, yeni bir üretim tesisi kurmak yerine var olan tesisleri de var olan kitleri, kamu iktisadi teşebbüslerini de haraç, mezat, özelleştirme yoluyla elinden çıkartmıştır arkadaşlar. Değişen dünyaya, liberal dünyaya, küreselleşen dünyaya, tabii bu dönem Sadece Türkiye'de bir değişimi göstermiyor arkadaşlar. 1980 sonrası dönem dünyada da önemli bir değişimin, liberalleşmenin izlerinin görüldüğü bir dönemdir. Küreselleşme dediğimiz bir akım başlamıştır. Öyle bir akım ki bir rüzgar olarak başlayan küreselleşme fırtınaya dönüşmüş. 1980'deki küreselleşme 9 yıl sonunda 1989 yılında öyle bir fırtınaya dönüşmüş ki Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği yıkılmış, sosyalist sistem dağılmış ve dünya tek kutuplu bir dünyaya dönüşmüştür küreselleşme hareketiyle birlikte. Evet, bundan sonraki dersimizde 90'lı yıllardan itibaren izlenen politikaları özetlemeye çalışacağız arkadaşlar. Aslında 90 sonrası dönemde de, yani 1980 sonrası artık dönemde Türkiye'de izlenen politikalar hep aynı politikalardır. Yani liberal politikalar devletin ekonomide aktif görev almaktan soyutlandığı, pasifleştirildiği, artık üreten devlet yerine düzenleyen ve denetleyen devlet olduğu bir dönem izlenmiştir. Bir dahaki dersimizde derslerimize devam edeceğiz. Kaldığımız yerden 1990'dan itibaren günümüze kadar getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.